Geç geç.
Geldik oğlum, geldik.
Ay. Gel anneciğim. Ay. Ay şunu. Ay yeter. Yeter. Of.
Anam anam anam. Anam bittik vallahi, ne gündü.
Ay bir de bana sor. Şu üstümdeki gelinlik var ya en az 10 kilo. 10. Tamam anneciğim, tamam oğlum.
Evet, şunlardan bir kurtulalım.
Tamam haklısın sen de. Sen de sıkıldın biliyorum, tamam.
E ağlar tabii. Zeynep ev soğuk.
E tabii ki de soğuk Fatih. Ne bekliyordun? Bu sobalı bir ev.
E çocuk hasta falan olur. Bize mi dönsek acaba?
Hayatta gitmem ben size var ya. Ben burada kalıp kafamı dinleyeceğim. Kusura bakma. Sen istiyorsan git.
Ne yapacağız peki?
Ne demek ne yapacağız Fatih? Sobayı yakacağız.
Kim?
Sen? Allah Allah. Koca değil misin? Madem kocasın git sobayı yak. Gel anneciğim. Gel oğlum.
Zeynep ben soba... Ya üflüyorum üflüyorum niye olmuyor ya? Zeynep! Bozuk mu soba? Hadi oğlum ya. Hadi yan bir şey yap, hayatımda soba görmedim. Hadi. Hadi bak. Isıtmam gereken bir oğlum bir de karım var hadi. Hadi koçum. Hadi. Sağa geç sağa. Bak orada odun var, onu tutuştur. Şimdi oksijen girecek. Hadi oğlum. Evet. Evet. Zeynep! Zeynep yaktım yaktım! Yaktım! Yanıyoruz dur! Dur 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 dur. Zeynep! Yaktım. Zeynep! Zeynep! Zeynep başardım diyorum, başardım. Zeynep! Ha. Ya ben sobayı yakmıştım.
Umarım bu bir rüya değildir. Ne oldu? Anne, anneyi uyandıracaksın. Ne oldu? Kakanı mı yaptın? Karnın mı aç? Gel biz seninle erkek erkeğe kahvaltı edelim. Gel. Gel oğlum gel. Hı, bak sustu. Şöyle oturtalım sizi. Hı. Günaydınlar Selim Bey. Hoş geldiniz. Bilin bakalım bugünkü menümüzde ne var? Mama. Mama. Yanında içecek olarak ne alırsınız? Hemen bakayım ben. Aha, süt. Hı. Sütümüz de burada. Şimdi ne yapacağız? Heh. Burada biberon olduğuna göre sanırım bu. Peki bunu karıştıracak. Hı. Evet. Şimdi bu muydu? Sen bundan mı yiyordun? Ha, çok güzel kokuyor. Kaç kaşık bundan? Kaç? Şöyle bir. Şöyle iki. Bu da sana kıyam. Üç. Sütümüzü çok hafif koyduktan sonra öyle karıştırıyoruz. Karıştırdık, karıştırdık. İyice mamayı sütün içinde dağıtıyoruz. Bu çok önemli. Sanırım oldu. Al bakalım.
Al al.
Alsana lan. Bak ben alırım.
Iy, bu ne be? Çamaşır suyu gibi. Alma alma. Sana başka tatlar bulmak gerekir. Dur ya. İnternetten bakalım o zaman. 9-10 aylık bebekler ne yer? Aa, 9-10 ay dedik de. Hacı senin yaş kaç? Gel bakayım buraya bir. Aç bakayım ağzını. 1, 2. Dur. 2, 3, 4. Bu da yarım 4,5'tan 5. Yani 10 aylık oluyor musun? Olmamış mı oluyor? Aman. Of. Menemen yapıp bana bana yeseydik keşke. Anneye götürelim seni gel. Seni. Zeynep. Zeynep. Zeynep çocuk açlıktan ölecek, uyansana. Zeynep. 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 Aa, senin ateşin var. Zeynep. Yanıyorsun. Oğlum. Zeynep. Dur. Oğlum dur. Oğlum dur, seni açlığını gidereceğiz, tamam mı? Sen şimdi böyle koyayım. Hah. Hah. Tamam mı? Zeynep tut, tamam tamam valla. Zeynep, Zeynep. Çıkar şu üstündekini, çıkar çıkar çıkar.
Ne yapıyorsun ya?
Çıkar şunu.
Aa, çok soğuk.
Bir şey yok. Tamam gel şöyle kalk.
Selim niye ağlıyor ya?
Dur, onu doyuracağım ben şimdi. Dur önce seninle ilgileneyim ben hemen. Gel. Gel kalk hadi kalk.
Ben çok üşüyorum.
Tamam kalk hadi kalk.
Niye çıkarttın üstümü ya?
Gel. Gel. Geliyorum geliyorum Selim.
Ah, sadece soğuk almıştım. Sayende zatürre olacağım Fatih ya.
Hah bak ateşi düşmüş anneciğin.
Bir duşla düşmez benim ateşim. İçten yanmalı. Sayende ince hastalığa yakalanıp evladımın büyüdüğünü bile göremeyeceğim.
Ya abartma sen de, alt tarafı bir ılık duş aldırdık.
Ilık mı? Buz gibiydi o su. Dondum.
Ya tamam hadi enerjini boş harcama. Dinlenmene bak. Ben oğlumla erkek erkeğe gezmeye gidiyorum.
Nereye götürüyorsun çocuğumu ya?
Seni karantina altına alıyorum Zeynep'ciğim. Oğluma hastalık bulaştırmana izin veremem.
Ben annesiyim bu çocuğun. Ona hastalık falan bulaştırmam. Ver çocuğumu.
Ya bırak al. Sen bununla oyna. Biz gidiyoruz.
Ya çocuğum. O kadar da hasta değilim ya. Ana. Ne biçim ateşim varmış ha. Uy.
Hey be, tek atışta. Var ya kalorifer kazanı bile yakarım bundan sonra. Şöyle dilin olsa da şu yaptığım kahramanlıkları bir annene anlatsan. Gerçi vücut diliyle de yaparsın. Sen beni göster böyle de. Hah, ondan sonra da böyle böyle yaparsın, olur yani. Gel bakalım. Gel bakalım ısınalım biraz. Allah. Ne yapacağız şimdi lan? Biraz da yaşın büyük olsaydı da seninle balığa çıksaydık. Ne bileyim, kol bastı falan oynardık. Ne bu? Allah! Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yiyip içiyorsun ki ne çıkıyor anlamadım. Geç şöyle geç. Herkes sarı şeridin arkasında dursun. Burası olay mahalli. Merak etme ufaklık, CSI burada. Evet geri durun. Geri durun. Herkes geri dursun. 3, 2, 1. Çok güzel bir çalışma olmuş. Evet siliyoruz. Ha. Lan lan dur, dur be dur, dur oğlum ya. Ne yapıyorsun? Batırdın her yeri. <laughs> Ne yapacağım ben seninle?